Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Bu hafta Cuma günü gelen oyuncuların analizini yapacağız. Eventlere bakacağız. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Haydi bakalım videomuza geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle arkadaşlar her zaman olduğu gibi gelen videomuza bakalım. Arjantinli oyuncular Galvan mavi geliyor.
このパワーで圧倒してやるぜ。
Diaz kırmızı geliyor.
まったくワクワクするぜ。
Ve Pascal yeşil geliyor arkadaşlar.
こ こが正念場だ。集中していくぞ。
Bakalım nasıllar, birazdan analizini yapacağım arkadaşlar. Evet, her zaman olduğu gibi öncelikle shop'tan başlayalım, neler gelmiş görelim. Yeni gelen eventten kazanacağınız madalyalarla alabileceğiniz şeyler şurada arkadaşlar. Burada alabildiğiniz kadar şeyi alın. Buraları bitirin. Tabii ki öncelikle D B, yirmi D B veriyor. Onu alın. İşte ben daha önce almışım bunu. Japon oyunculara atak yüzde on veren bir formasyon var. Ve sonrasında da şunları, şunları, şu ve şu ve şu, özellikle şu beşi. Bunları temizleyin. Burada ihtiyacınız varsa hani eski hesapların ihtiyacı olmuyor. Yenilerin olabilir. Burada black ball'lar var. Bunları alabilirsiniz. Burada da on tane oyuncu var. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar. sekiz bin madalyayla. Eskiden beş tane stok veriyordu. Boundary Break falan rahatlıkla, yeni adıyla Limit Release rahatlıkla yapılabiliyor, yapılabiliyordu. Şimdi bir tane veriyor arkadaşlar maalesef. Bunun yanında Dream Ball Exchange Shop'ta yeni gelen Diaz için bir Drive Pass beş yüz on yedi momentle o geliyor arkadaşlar. Burada yeni işte skill'ler geliyor. Onlara bakarsınız. Ekleyebilirsiniz biriktirdiğiniz madalyalarla. Başka da gelen bir şey yok. Yani işte, e, kupa şampiyonasında online kısımda biriktirdiğiniz madalyalarla bunları alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet. Bunları zaten almışız daha önce verdiği gelen eventlerde. Şimdi eventlere bakalım arkadaşlar. Club Competitions başladı. Günde üç maç yapabilirsiniz. Standart olduğu üzere eventlerde de Yine standart eventler gelmiş. İşte bir madalya kısmından, shop'tan alışveriş yapabileceğiniz eventler. dört maç var. dört D B kazanırsınız. Bir günde üç maç oynayabiliyorsunuz. Şurası. Diğerine bakacak olursak yine her zaman olduğu gibi skill'leri unlock etmenize, açmanıza yarayan maçlar var. on maç var. Günde üç maç oynayabilirsiniz ve dört gün sonunda oradan on D B kazanabilirsiniz arkadaşlar. O da Enhanced Player kısmında. Onu da atlamayın şurası. Başka burada gelen bir şey yok. Skill açma eventi ile işte madalya eventi dışında, shop'tan alışveriş yapabileceğiniz madalya eventi dışında gelen bir şey yok arkadaşlar. Bir de her hafta anime yayınlandığı için bir D B veriyor. Çok veriyor sağ olsun. Ödül olarak Club. Anniversary'e doğru gidiyoruz. Ben bin altı yüz D B'ye doğru gidiyorum. Amacım Anniversary'e kadar keşke olsa iki bin üç yüz D B. Son ay özellikle çok D B vereceğini düşünerekten olur diye düşünüyorum. Arada transfer atmazsam. Evet, şimdi gelelim oyuncuların analizine. Yani tabi debat oyuncular olduğu için ve üçüncü adımda bir tane S S R oyuncu garanti ama yeni S S R demiyor. otuz, kırk, elli diye gidiyor ve dördüncü adımda normale dönüyor. Yani üç adımlık bir transfer olarak düşünün. Sonrasında bayağı şansınız azalıyor çünkü.
これ が注目選手なんだな。
Galvan'la başlayalım. Mavi defans Junior Youth oyuncusu yirmi üç nokta dokuz K, yirmi dört K atak diyelim, kırk beş K defans, kırk K'da fizikle geliyor. High ball'u good, low ball'u normal Galvan'ın. Takım skill'i mavi oyunculara yirmi sekiz veriyor. Pasifi S arkadaşlar, yüzde yüz ihtimalle otoblok atıyor. S kayma, S blok, S pas kesme ile geliyor arkadaşlar. Hidden'larına bakalım. Bond vermiyor bu arada. Hidden'ları shoot killer. yüzde yirmi tüm şutlara karşı statları artıyor. Vital Area Master ceza alanlarının hemen önünde statları yüzde kırk artıyor. Oralarda bayağı geçilmez olur. Onu söyleyeyim. Ve bir tane özel hareketinin bloklanmaya karşı, karşı koruması var. İstediği drill. Gördüğünüz üzere Uruguaylı oyuncunun drill'i. Victorino'nun drill'i, bir an adı aklıma gelmedi. Victorino drill'i. Yani güncel metada her zaman olduğu gibi sekiz sekiz buçukluk bir oyuncu ama e, şeyde Vital Area'da statları yüzde kırk artıyor. Orada bayağı etkili olur, onu söyleyeyim. Junior Yort, Arjantin oyuncusu Juan Diaz orta saha ve forvet oynatabiliyorsunuz. kırk iki K atak, otuz bir buçuk K defans, otuz iki buçuk K'da fizikle geliyor. Bayağı düşük bunlar.
bin iki yüz otuz iki stamina ile geliyor. High ball normal, low ball'u good. Diaz'ın takım skill'i beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım skill'i var. S Tenacious Spirit var. Bu da ne, nedir? Bir yarıda iki kere deneyebiliyorsunuz. E, şutunuz kurtarıldı mesela. Şut statınız yüzde yirmi artıyor her kurtarışta. Dolayısıyla üçüncü şutta bayağı bir statlarınız artmış vaziyette vurursunuz. Orada evet bayağı etkili olur yani ama üçüncü işte olacak yani de bayağı zor. beş yüz kırk iki momentte bir voley ile S çalımla ve S pas kesme ile geliyor. Hidden'larına baktığımızda Zone End Game Specific var. Hani hem e, bir yerde iki kez şut çektiniz kurtarıldı. Her seferinde yüzde yirmi stat artışı oluyor şutlarda. Bir de bunun yanına son on beş dakikada statları maksimum yüzde otuza kadar artıyor. Yani işte otuz ile kırk beş arası, özellikle kırk kırk beş, ondan sonra yetmiş beş ile doksan arası, özellikle seksen beş doksan arası Diaz'la buluşturabilirseniz, e, büyük ihtimalle golü atar. Yani son dakika oyuncusu diyebilirim Diaz için. Stamina Cost'tan var. Özel hareket, e, kullandığınız zaman yüzde yirmi daha az enerji götürüyor. Bir de tabii ki bu, e, bozuk zeminli statlarda etkilenmiyor, öyle diyelim. İstediği drill yine Victorino drill'i. Yani normalde yedi yedi buçuk veririm ama son dakikada Diaz'a gelirse sekiz buçuk dokuza kadar belki çıkabilir statlarından dolayı verdiğim puan. Gelelim yine Arjantin Junior Youth oyuncusu bin iki yüz yirmi iki staminalı orta saha ve forvet ola-, olarak oynatabileceğiniz high ball'u normal, low ball'u good olan ve yeşil gelen Alan Pascal'a. Statlara baktığımızda atak otuz yedi buçuk K, defans yirmi dokuz K diyelim. Fizikte otuz dokuz buçuk K gelmiş Pascal'ın. Düşük görünüyor. Neymiş takım skill? beş veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulunursanız yirmi beş takım skill'i var. Pasif ise Diaz takımınızda olduğu zaman statları yüzde otuz artıyor. E o zaman tabii ki bu yaklaşık otuz sekiz K oluyor. Şu işte ne oluyor? kırk altı kırk yedi K. Bu da ne oluyor? elli K'nın üzerine çıkıyor totalde. Bayağı etkili olur. Zaten bunu oynatıyorsanız Diaz'da oynatmanız gerekiyor genelde. Ayrılmaz ikililer gibi. O yüzden direkt statları yüzde otuz artmış olarak düşünün. Diaz'lı bir takımda oynattığınızı varsayıyorum. Bondlu bir oyuncu üç veya daha fazla non-Japon oyuncu bulunursanız yedi bondu var. Inspire Diaz özelliği var. Matchup'ta kazandığınız zaman arkadaşlar Diaz bir sonraki özel hareketini kullanırken özel hareketinin gücü yüzde beş artıyor Diaz'ın momenti. Bir de arkadaşlar kombinasyonlu skill'lerde işte verkaç vesairedir, şuttur. Kombinasyonlu hareketlerde gücü, momenti, kombinasyon hareketinin gücü, momenti yüzde yirmi artıyor. İstediği drill Victor drill'i. Bu da sekiz sekiz buçukluk bir oyuncu ama özellikle kombinasyonlu skill kullanırsanız işte yani iş yapabilir belki o zaman.
Evet, Alan Pascal da bu şekilde anlattıktan sonra şuradan her zaman olduğu gibi şu transferleri atayım. Şuradan bir onluk bakalım bir şey çıkarabilecek miyiz? Bazen çıkarabiliyoruz.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Çıkaramadık.
僕もここで負ける気はないよ。
Çıkaramadık. Olmadı bu sefer. Geri gelelim. Şu S R artıları da atalım. Ve sonrasında videomuzu
行くぞ翼くん。
bitirelim arkadaşlar.
絶対に。行くぞ翼くん。
Maalesef hiçbir şey vermiyor. Klab işte. Şeyleri de atalım bari. Miksere. S R mikser. Bazen buradan çıkabiliyor. Çok nadir de olsa elimde olmayan oyuncu. Hani oyuncu havuzum geniş olduğu için artık dupe olmayan bulmak zor. Deneyeceğiz şansımızı. Bu arada milli takımımız da Almanya'yı güzel yendi üç iki. Çok iyi oldu. Montella ile bayağı bir ivme yakaladık. Yok, yeni oyuncu vermedi. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.